Şu an içinde bulunduğumuz dünyanın en büyük sorunu ne deseler ne cevap verirdiniz? Açlık, susuzluk, fakirlik, küresel ısınma, savaş. Tamam, bunların hepsi büyük sorunlar. Ama belki sorumu biraz değiştirmem size yardımcı olabilir. Öyle bir şey bulun ki yukarıda saydığım tüm sorunları tek seferde halledebilsin. Bulabildiniz mi? Neyse ben söyleyeyim. Enerji ve enerji sorunu. Evet, enerji sorunu derken haliyle kastettiğim temiz, yenilenebilir, herkesin erişebileceği bir enerji kaynağının olmamasından bahsediyorum. Ya da aslında böyle bir şey var mı? Bu da başka bir videonun konusu olsun. Yine çok derin konulara girdim. Birazdan göstereceğim ürünü gördüğünüzde bu mu çözecek açlığı, susuzluğu diyebilirsiniz. O zaman ürünümüzü gösterelim ki konumuza açıklık getirelim. What's in the box? Bugün kutumuzda ne var? Bugün kutumuzda S-Link firmasına ait 20.000 mAh gücünde Powerbank ya da Türkçesiyle taşınabilir şarj aletimiz var. Ürünümüzün kutusu çok şık tasarlanmış. Kutumuzun ön tarafında tamamen şeffaf olması ürünü görebilmemizi sağlıyor. Ayrıca arka planda yer alan elektrik devresi görseli de bize ürünün tam olarak ne işe yaradığını anlatıyor. O zaman kutumuzu açalım. Böyle bir açılışı var. Burada gördüğünüz bir koruma kabı. Görüyorsunuz bir kullanma kılavuzu. Burada benim fişim. Şu detay özellikle çok hoşuma gitti. Elektrik devrelerini gösteren bir arka plan tasarımı. Kutumuza böyle bir detayın eklenmiş olması gerçekten çok beğendim. Yani çok basit bir şey aslında ama benim çok ilgimi çekti.
Ürünümüzün yüksek kapasiteli 20.000 mAh olduğunu söylemiştim. Yani 4000 mAh gücünde bataryası olan bir telefonu ortalama 5 kez şarj edebilir. İçinden bir adet kısa şarj kablosu çıkıyor. Bu ürünün benim için en önemli özelliği çift girişli olması. Yani bu aleti evinizde bulunan klasik micro USB kablolarla şarj edebileceğiniz gibi Lightning kablo girişiyle de şarj edebilirsiniz. 2 adet USB portu yani şarj çıkışı olan ürünümüzün bir tanesi 1 amper, diğeri 2 amper gücünde. Bu sayede aynı anda iki aleti şarj edebilirsiniz. Tabii ki ayrıca 2 amper güç çıkışı olması sayesinde de telefonlarımızı ya da diğer aletlerimizi hızlı şarj edebilirsiniz. Ayrıca ürünümüzün üzerinde enerji seviyesini gösteren bir göstergesi var. Ve ayrıca çift tıkladığınızda bir adet LED lambası bulunmakta. Benim gibi kamp yapmayı seviyorsanız bu ürün tam sizlik. Bir yandan telefonu, bir yandan aksiyon kameranızı şarj edebilirsiniz. İsterseniz çift tıklayarak gece aydınlatması olarak kullanabilirsiniz. Ürünümüzün boyutları ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Ürünüm 14.6 santim boyutunda, 6.6 santim eninde ve 2.4 santim kalınlığında. Elinizde aldığınızda açıkçası biraz ağır olduğunu görebiliyorsunuz. Evet, biliyorum bu kadar anlattıktan sonra soracaksınız. Senin taşınabilir şarj aletin mi kurtaracak dünyayı diye. Tabii ki de hayır. Ama enerji depolama ürünlerinin depolama seviyeleri artıp boyutları küçüldükçe benim bahsettiğim o sorunların yaşanmadığı bir dünyaya kavuşacağız. Daha önceleri 10.000 miliamperlikleri, 5.000 miliamperlikleri çıktığında bu ürünün onlar da aynı boyutta, aynı ağırlıktaydı. Şimdi aynı boy, aynı ağırlık ama iki katı depolamaya sahip. Buna demek oluyor ki ürünlerin boyutu yavaş yavaş küçülüyor.
Yaşadığımız 21. yüzyılda teknolojik gelişimde bir eşikteyiz. Bu eşiği aştığımız anda kullandığımız tüm elektronik cihazlar şu an göründüklerinden çok farklı görünecek. Hayatımız şu an olduğundan çok farklı olacak. Düşünsenize, elinizdeki telefonun %35'e yakını bir bataryaya ayrılıyor. Eğer o bataryayı kullanmak zorunda kalmasaydık, onun yerine daha küçük, daha ufacık bir batarya olmuş olsaydı, cep telefonu firmaları eminim bizler için çok farklı telefon tasarımları sunabilirdi. Örneğin esnek ekranlı telefonlar veya sarmal ekranlı telefonlar gibi. Ne diyelim? Umarım gelecek hepimize iyi gelecek. Saygılar.